Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın programlama sertifika sınavlarında sormuş olduğu uygulama sorularını çözeceğiz. Bu soru ve cevapları ben internet sitemize attım. Önce internet sitemize girerek bu sorularımızı bir indirelim. İnternete girdikten sonra tarayıcıya ankaraaydin.com yazıyoruz arkadaşlar. Siteye girdikten sonra materyal linkinden Bilgisayar Soru Bankası linkine tıklıyoruz. Açılan sayfada işletmenlik soruları da var, uygulama soruları da var. Programlama bölümündeki programcılık sorularının hemen altında arkadaşlar programcılık uygulama soruları linki var. Linke tıklayarak sorularımızı açıyoruz. Şimdi 4 tane soru soracaklar. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soru. Masaüstü üzerinde Çankaya alt tire sınav adında bir klasör oluşturarak içerisine de uygulama adında yeni bir klasör oluşturunuz. Masa üstünde boş bir alana sağ tıklıyoruz. Yeni klasör, yeni bir klasör açtık. Adı ne olacaktı arkadaşlar? Çankaya alt tire sınav. Çankaya alt tire sınav. Bunu oluşturduk. İçerisine de arkadaşlar, uygulama adında yeni bir klasör oluşturacağız. Çankaya alt tire sınav burada. Çift tıklayarak Çankaya sınavın içine girdik. Yine beyaz alanda, boş bir alanda sağ tıkladık. Yeni klasör adına da uygulama diyoruz. Uygulama dedik. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Arkadaşlar Çankaya sınav klasörünün simgesini ağaç simgesi olarak değiştiriniz. Çankaya sınav klasörünün üzerine sağ tıkladım. Özelliklere geldim. Özelleştir. Simge değiştir. Açılan küçük pencereden ağaç sembolünü buluyorum. Ağaç sembolünü buldum. Tamam diyerek pencereyi kapattım. Ardından uygula. Tamam diyerek pencereyi kapatıyorum. Eğer sembol değişmediyse F5 ile ekranınızı yenileyin arkadaşlar. Devamında ne varmış? Paint programını açarak imzanızı atın ve uygulama klasörünün içerisine imza adında JPEG formatında kaydedin.
Paint programını açarak diyor arkadaşlar. Hemen arama satırına geldim. PA yazdığım zaman Paint programı çıkacaktır. Paint programını açtım. İmzanızı atın diyor. Kalemi aldım. Şöyle bir karalama yaptım. İmzayı attık. Bunu diyor JPEG formatında, imza adında ve uygulama klasörünün içerisine kaydedin. Soru böyleydi. Dosya, farklı kaydet. Bu bilgisayara kaydetmiyoruz arkadaşlar. Nereye kaydediyoruz? Masa üstündeki Çankaya sınavının içindeki uygulama klasörü. Bakın masaüstü Çankaya sınav uygulama klasörü. Dosya adı ne olacak? Dosya adı imza olacak. İmza. Kayıt türü PNG değil arkadaşlar. JPEG olacak. Buradan JPEG formatını seçtik. Kaydet diyoruz. Penceremizi kapattık. Bakalım. Çankaya'nın içerisine girdim. Uygulamanın içine girdim. İmza JPEG bu bölümde görünüyor arkadaşlar. Bir diğer seçeneğe geçelim. Uygulama klasörünün içerisinde deneme isimli bir Word belgesi oluşturarak içerisine aşağıdaki tabloyu oluşturunuz. Şu an uygulamanın içindeyim arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Yeni Microsoft Word belgesi, adı deneme olacak. Deneme adında oluşturduk. Word'un üzerine çift tıklayarak Word programının açılmasını bekliyorum. Bakın şu tabloyu oluşturacağız. Bu tabloda neler var? Bu tablo 1, 2, 3 tane satırdan oluşuyor. Alttan baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 tane sütundan, üstten baktığımız zaman tek sütun. Bunu farklı şekillerde oluşturabilirsiniz ama benimle birlikte oluşturursanız daha pratik olur. Ve içeriğini yazacağız. İlk satır kalın, italik altı çizili. İkinci satır kalın, italik. Üçüncü satır sadece italikmiş arkadaşlar. Word'ü açtım. Tabloyu ekle sekmesinden ekleyeceğim. Ekle sekmesine geldim. Tablo, isterseniz tablo ekleden diye ekleyebilirsiniz. İsterseniz 3 tane satır vardı. Sütunlar biraz karışıktı ama ben ilk önce 2 tane sütun, 3 tane satır oluşturdum. Ardından ilk satırı seçiyorum. Seçili alan üzerinde sağ tıklayıp hücreleri birleştir dedim. Bakın burası tek hücre oldu. Sonra en alttaki son hücrenin içerisine girdim. Sağ tıklıyorum. Hücreleri böl. Kaça böleceğim? 3'e böleceğim. 3 tane sütun, 1 tane satır olacak. Tamam dedim. Şekil olarak benzedi arkadaşlar. Şekil olarak benzedi. Ama tabii ki satır yüksekliği 1,5 ve içerisinde bazı bilgiler var. Kenarlıklar çift çizgiden oluşmuş. Onları da şimdi birlikte yapalım. Önce içeriğini dolduralım. Eğitim, formal eğitim, formal eğitim, informal eğitim, Örgün eğitim, örgün enter eğitim diyelim, alt satıra geçsin. Yaygın eğitim, enter eğitim, sonra uzaktan eğitim, bir de aile eğitim var. Aile eğitim, aile eğitimi. İçeriğini yazdık. Sonra tekrar tablomuza dönelim. Arkadaşlar dikeyde ve yatayda ortalı gerekli işlemleri yapalım. Önce tablomuzu seçiyoruz. Tablomuzu bu şekilde seçebilirsiniz ama bazen tam seçim olmuyor veya tablo dışına taşıyor seçimler. O yüzden tablonun üzerine geldiğimiz zaman bakın burada seçim aracı var. Tablo seçim aracına tıkladım. Tabloyu seçtiğimiz zaman tablo ile ilgili iki tane sekme gelir. Tasarım sekmesi ve düzen sekmesi. Bakın boş alana tıkladım, oradaki sekmeler gitti. Ama tabloyu seçtiğim zaman bu iki tane sekme geldi. Tasarım sekmesinden kenarlıklara geldim. Kenarlık ve gölgelendirme. Açılan diyalog kutusunda tümünün seçili olduğuna dikkat edin. Kutu ya da kılavuz veya özel olursa eksik yapmış olursunuz. Tümünün seçili olduğundan emin olduktan sonra stil olarak çift çizgi. Hemen stil bölümünden çift çizgiyi seçtik. Bazen rengini mavi yapın diyorlar arkadaşlar. Alttan rengini de mavi yapabilirsiniz. Mavi. Tamam dedim. Bakın tablomuz çift çizgi ve maviden oluştu. Sonra arkadaşlar düzen sekmesine geliyorum. Satır yüksekliği 1,5 olacak. Hemen satırları dağıt. 0,48 yazıyor. Burayı siliyorum. Sildim. 1,5 yapıp Enter'e basıyorum arkadaşlar. 1,5 oldu. Hemen yine düzende hizalama düğmelerimiz var şu bölümde. Bakın üstte, ortada, altta yazılarımız ortalı olacak. Ortanın da ortasında olacak arkadaşlar. Hem dikeyde hem yatayda ortalı. Sonra ardından biçimlendirmemize geçelim. Birinci satırı seçtim. Giriş sekmesindeki kalın, italik, altı çizili yaptık. İkinci satırımızı seçtik. Kalın ve italik yaptık. Üçüncü satırımızı seçtik. Sadece italik yapıyoruz arkadaşlar. Ve böylece birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Bu birinci soru 30 puanlık bir soru. Şimdi ikinci soruya geçelim. Arkadaşlar ikinci sorumuz Algoritma sorusu. 1'den 50'ye kadar olan sayıların toplamını bulup sonucu ekrana yazan programın algoritmasını yazınız. Algoritmalar herhangi bir problemin çözümü için atılacak adımların mantıksal bir sıra içerisinde sözde kodlarla, yani günlük konuşma dilinde yazılmasıdır. Genellikle de not defterini kullanıyoruz. O yüzden Çankaya sınava gireyim. Hatta Word belgemizin tablomuzun altına da yapabiliriz ama genellikle not defterinde yaptığımız için ben bunu kapatıyorum. Çankaya sınavın içerisine sağ tıkladım. Yeni metin belgesi açıyorum. Adına da algoritma diyelim. Algoritma. Not defterimi açtım. Arkadaşlar 1'den 50'ye kadar olan sayıların toplamını bulan programı adım adım yazalım. Şimdi birinci adımda başla diyoruz. İkinci adıma geçtiğimiz zaman değişkenlerimizi tanımlayalım. İki tane değişkene ihtiyacım var. Bir topla değişkenine ihtiyacım var. Bir de döngü değişkenine ihtiyacım var. TPL eşittir 0. Başlangıç değeri olarak 0 verdim. Bir de döngü değişkeni olarak i'yi kullanalım. Üçüncü adıma geçtim arkadaşlar. Döngüyü başlatıyorum. Dön i eşittir 1'den 50'ye kadar da arkadaşlar 1 virgül 1 virgül 50 virgül 1. Bu şu demektir. Birden başla, döngü değeri 50 oluncaya kadar birer birer artır demektir arkadaşlar. Dördüncü adıma geçtik. Dördüncü adımda bu i'nin değerini TPL'nin içerisinde biriktireceğiz. TPL eşittir TPL artı i diyorum. Beşinci adımda döngüyü sonlandıralım. Döngü sonu. Altıncı adımda artık TPL yazdıracağız arkadaşlar. Yaz TPL dedik. Yedinci adımda da algoritmayı durduruyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Hatta bunu şöyle biraz büyütelim. Biçimden yazı tipine gelelim. Şuradan biraz fontosunu büyütelim. Evet. Arkadaşlar algoritma başlayla başlar, dur ile biter. Bunlar sözde kodlardır. Ben değişken olarak TPL ve i'yi kullandım ama siz x, y'yi de kullanabilirsiniz, fark etmez. Üçüncü adımda bir döngü değişkeni kullandım. İ değişkeni. Birden başla 50'ye kadar birer birer dön demektir. Yani burada i her seferinde ilk turunda değeri 1, ikincide 2, üçüncüde 3, 50 oluncaya kadar bu işlem devam edecek. Ve i'nin almış olduğu her değeri, her yeni değeri toplama ekleyerek yeni bir toplam değeri bulacak. İ'nin değeri 50 olduktan sonra döngüden çıkacak ve Ekrana yazdıracak arkadaşlar. Sonunda da algoritmayı durduracak. Şimdi programlama sorularımızın ilk iki tanesi böyle. Bu soru da 20 puanlık bir soruymuş. Zaten ilk iki soruyu yaptığınız zaman 50 alıyorsunuz arkadaşlar. Geçme notu 45. Geçebilirsiniz. Diğer iki soru herhangi bir programlama dili editöründe yazılacak. Yani programlama kodu yazacağız. Kalan iki tane programlama sorusunu da videonun ikinci bölümünde çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.